Şimdi ikinci tarif kaplıcalarda gittiğiniz ve girdiğiniz o banyolar nasıl hazırlanıyor ve yıkayacağınız bir şampuandır.
Tamam.
Saç, cilt ve vücut. Üçü bir arada olacak.
Tamam canım.
Burada
Evet.
üç tane çok önemli bitki getirdik.
Tamam.
Bu üçü de sedefi sakinleştiren, sedefi o iltihapını kurutan bitkilerdir. Aynı sefa, aynı sefa.
Ne canım? Aynı sefa otu.
Çiçeğin bitkisi.
Bunları her yerde bulabiliyor muyuz aktarlarda?
Her yerde var. Evet, her yerde var.
Aynı sefa çiçeği. Evet.
Kırlangıç otu. Ben bayılıyorum kırlangıç otuna. Bence herkesin evinde bu kırlangıç otu bulunmalı. Hem çocuklu evde hem yaşlılar.
Hı.
Niye? Çünkü deriyi öyle bir güzel temizliyor ki.
Allah Allah.
Sanki yılanın üstünden o deriyi çıkartarsınız ya.
Evet.
O şekilde kırlangıç otu deriyi arındırıyor ve temizliyor.
Allah Allah.
Ve ikinci deriyi alttan daha sağlıklı, daha güzel çıkmasına yardımcı olur. Kırlangıç otu ve kendi adını taşıyan sedef otu. Sedef otu da var.
Ha.
Sedef çiçeğinin e, bitkisi. Üç tane bitkiyi alıyorsunuz. Bir litre kaynar suya veya soğuk suya da koyabilirsiniz ve
Tamam canım.
Suyumuz orada hemen yanımızda.
kaynatabiliriz.
Kaynar su burada hayatım. Ben vereyim mi sana?
Evet, önce bitkileri koyun, ondan sonra suyunu ilave edeceğiz.
Ha, tamam. Tamam.
İki yemek kaşığı bu üç tane bitkilerden koyuyoruz.
Hı hı.
İki yemek kaşığı aynı sefa. Aynı sefayı ben size hatırlatayım ne çiçektir bu. E, tatile gittiğinizde, evinizin önünde, e, kasabalarda o sarı sarı küçük küçük papatyaya benzeyen o çiçekler var ya, o aynı sefa.
Evet.
Yani ayağımızın altında tepeleyip tepeleyip gidiyoruz ama hem antiseptik, bakteri öldürücü, vücudu temizleyici.
Ha, bulunmayacak bir şey de değil. Hı hı.
Bakın ayağımızın altında neyi tepeliyoruz.
Hı hı.
Böyle bir aynı sefayı size hatırlattım.
Bulamazsanız e, dolaştığınız yerlerde aktarlarda var. Aynı sefa bitkisi.
Evet, daha temizdir tabii ki çünkü yol kenarlarında egzoz var, pislik var ama bunlar e, Tarım Bakanlığı'nın onaylı şu anda artık her şey o şekilde satılıyor.
Evet. Evet.
İki yemek kaşığı da sedef çiçeğinin bitkisini katıyorum.
Tamam. Ve hep tahta kaşıkla kullanıyor bakın.
Evet, tahta ve cam.
Dikkat edin hanımlar. Tahta ve cam.
Evet, kosmetolojide, dermatolojide, kimya e, laboratuvarlarında her şey doğal olması gerekiyor.
Evet. Hı hı. Maden yok. Evet.
Evet, eğer ki sıvı şeyler kullanıyorsunuzsa tahtayı kullanmayın çünkü kendisinde mikrop barındırır.
Tamam.
Emiyor çünkü tahta. Ve kırlangıç otu. Buraya katıyorum ben.
İki kaşık da kırlangıç otu.
Kırlangıç otunu koydum.
Hepsinden eşit miktarda koydu.
Koyuyoruz ve buraya bir litre kaynar suyu koyuyoruz.
Şimdi suyu koyuyorum hayatım. Tamam. Hı hı.
Herhalde tamamdır.
Tamamdır.
Evet.
Ve bunun ağzını ben kapatıp ve bunu bırakıyoruz.
Tamam.
Kahve gibi fokurtayacak. Çok az. Yani çok fazla kaynatmaya gerek yok.
Yani ocağa alıyoruz bunu.
Ha, biraz kaynatıyoruz.
Ocağa alıyoruz. O kaynayacak. Kaynayana kadar devamını söyleyeceğim şimdi.
Tamam. Tamam.
Kendinize şöyle bir şampuan kabı olabilir. Güzel bir cam, camdan olacak.
Hı hı.
Hiçbir kanserojen, petrol barındıran kabları istemiyoruz.
Tamam canım.
Camdan olacak. Bir kabınızı hazırlıyorsunuz ve her yerde aktarda da bulunuyor.
Ne bu?
Koklayabilirsiniz. Katranlı, ardınç katranlı,
Ha.
Ha.
kükürtlü sabunlardır.
Çok enteresanmış.
Bunlar tedavi amaçlıdır. Yatıştırır, sedefe çok iyi gelir.
Şurada rendelenmişi var.
Açayım mı?
Açabiliriz. Bakın şöyle oluyor.
Ha.
Açabiliriz.
Aa, orada rendelenmişi var.
Rendelenmişi var.
Şöyle aç, şuradan açalım. Hı hı.
Tamam canım benim.
Bir tanesini alıyorsunuz böyle bir sabundan. Bir tanesini alın ve rendeleyin.
Rende yapın.
Keseyim mi onu ben?
Harika bir kokusu var.
Açılmıyor. Evet.
Ve buraya biz bir tane sabunu, katranlı, kükürtlü karışımı, ikisi de bir arada olabilir.
Hı.
Her çeşidi satılıyor. Buraya biz bunu koyduk. Bir tane sabunu rendeliyoruz.
Bir sabunu, katranlı sabunu rendeledi ve cam kavanoza koyuyoruz.
Rendeledik ve kavanozumuza koyduk.
Hı.
Koyduktan sonra şurada demlenmiş, fokurtamış artık bitki suyunu süzerek üstüne dökeceğim.
Hı.
Yeterli. Yeterli bu kadar ki
O kadar mı?
Yeterli mi canım?
çok fazla o bitkilerin özü,
Tamam.
Şurada evet abla.
aroması, yağı gitmesin.
Ama bir süzgeç var mı?
Ben, ben hemen var şurada yanımda hatta.
Hı hı.
Ver canım.
Ben tutayım. Üstüne süzüyorsunuz. Bakın hem suyu hem e, sabun hepsi bir arada birleşim.
Ay Şemsim laboratuvar gibi
Bu bir kablıca.
Evet.
vallahi ayol. Severim ben seni. Canım benim ya.
Düzgün olsun ama, değil mi?
Ne
Düzgün olsun ki
Düzgün olsun tabii.
kadar vallahi ne kadar güzel bilgiler bizimle paylaşıyor hanımlar.
faydalı olsun. Bu bir gün kalacak. Bir gün kaldıktan sonra böyle ben hazır getirdim.
Hmm. Tamam.
Boza kıvamını alıyor böyle.
Evet, bu bir gün kaldıktan sonra hepsi birbirine karışıyor.
Tamam. Ha, katran eriyor çünkü sabun.
Eriyor, sabun eriyecek içinde.
Evet.
Ondan sonra iyice tahta kaşıkla bunu karıştırıyorsunuz ve kablara döküyorsunuz.
Ve şu şeklimi alıyor.
Böyle bir kabda da olabilir. Ben iki tane yaptım ve buraya, buradaki hanımlara hediye getirdim.
Hmm. Hmm. Ay canımsın. Sedef hastalığı olan kim var?
İki kişi buradan.
Yakınlarında ya da kendisinde. Gel. Gel canım benim.